Hatta izâ câûhâ, ta ki o cennetin kapısına geldikleri zaman. Tabi önde peygamberler var. Peygamberlerin önünde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam var. Efendim saf saf insanlar cennetin kapısında dizilmiş. Amellerine göre tabii ki. Bazı insanlar var geri bırakılmış. Niye? İşte harama bakmış, haram yemiş, haram konuşmuş, haram söylemiş, haram dinlemiş. Amelleri onu geri bırakmış. Ama nihayetinde cezasını belki çekmiş veya Allah'ın affıyla köprüyü geçmiş, neticede cennetin kapısına gelmiş. Hatta idâ câûhâ, ta ki cennetin kapısına geldiklerinde ve futihat ebvâbuhâ, cennetin kapıları açıldığında ve kâle lehum hazanetuhâ, cennetin bekçileri onlara dediğinde selamun aleyküm tıbtum fedhuluha halidin, size selam olsun, pampak oldunuz, halidin yani ebedi olarak cennete girin diyecekler. Allah hepimize bu sesi duymayı nasip eylesin. Tabi cennete girmeden önce وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ, müminlerin, cennete gireceklerin kalplerinden Allah gıl alacak. Gıl yani kin, düşmanlık, nefret, buz, efendime söyleyeyim yani insanlara karşı olan duygular, kötü duygular insanın kalbinden alacak. Kötü duygu kalmayacak orada. Belki dünya hayatında anlaşamadığım bir insan var, orada öyle bir şey sıkıntı olmayacak. Sonra cennetin kapısına insanlar gelecek. Ciddi bir izdiham var. Kapıyı kim açacak? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Cennetin kapısına gelecek. Cennetin kapısı nasıl? Yine hadislerden alıntı yaparak söyleyeyim size. Cennetin kapısının iki kanadı. Bir kapının iki kanadı Efendimiz buyuruyor Aleyhisselam, Mekke ile Busra arası kadardır. Mekke Suudi Arabistan'da. Busra Suriye'nin alt tarafına, Ürdün sınırına yakın. Oraya gittim. Mekke ile Busra arası. Yani düşünün, Suriye'nin altında Ürdün var. Ürdün'ün altında Suudi Arabistan var. İşte Mekke ve Busra arasını şöyle bir hayal edin, haritadan çizin. Ne kadar büyük bir yer. Buna Efendimiz Aleyhisselam haber veriyor. Cennetin 8 kapısının birbiri arasındaki mesafe, bir kapının diğeriyle arasındaki mesafe ise 40 senelik yürüyüş mesafesi diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bir insan yürüse 40 sene ne kadar mesafe alır? İşte o kadar bir mesafedir cennetin iki kapısının arası. Cennetin kapısına gelir insanlar. Cennete girecekler. Tabii ki büyük bir izdiham var orada. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gelir, kapıyı çalar. Cennetin hazini Rıdvan aleyhisselam, Allah-u Teala görmeyi nasip eylesin. Rıdvan der ki, men ente, kimsin? O da der ki Efendimiz Aleyhisselam, ene Muhammed. Muhammed. Ene Resulullah demiyor. Ene Seyyidi Veledi Adem demiyor. Adem oğlunun efendisiyim demiyor. Muhammed ismiyle bildiriyor.
O da diyor ki bike umirt la eftahu kabli ahadin kablek. Zaten sana kapıyı açmayla emrolunmuştum. Senden önce kimseyi açmayacağım. Müslim rivayeti. Ve neticede Rıdvan kapıyı açar. Bir hayal edin arkadaşlar. Cennetin kapısına gelmişsiniz. Rıdvan kapıyı açıyor. Önde aslan gibi peygamberlerimiz, Evliyaullah, şüheda, sulaha, sıddikun, bütün muttakiler önümüzde, onlarla birlikte cennete girdiğinizi düşünün. Herkes kendi cennetine gidecek. Kimse yerini şaşırmayacak. Ya nasıl olur bu? Şimdi buradan dağıldığımız zaman sohbetten herkes evine gidecek değil mi? Evini şaşıranınız oluyor mu? Yanlışlıkla başkasına gideniniz. Aynı şekilde herkes kendi cennetine gidecek. Yerlerine yerleşecekler. O zevki, o coşkuyu biraz şöyle anlamaya çalışalım. Ve cennete girerken melekler şöyle diyecek. Selamun aleyküm. Tıbtum fedhuluha halidin. Size selam olsun. Pampak oldunuz. Artık sizden günahtan, kibirden, gilden, kalbinizde olan kötü hasletlerden hiçbir şey kalmadı. Fedhuluha, artık o cennete girin. Halidin, ebedi olarak. Şimdi herkes cennete girdi. Artık cehennemde mümin kalmadı. Muvahhid kalmadı. Cennetlikler cennete girdi. Cehennemlikler cehenneme girince ölüm getirilecek. Ölüm. Ölüm görülen bir şey değil. Eseri görülüyor. Kendisi görülmez. Ölüm getirilecek. Cennet ve cehennem arasına konacak bir hayvan gibi boğazlanacak. Bunlar temsili şeyler tabii. Ne demek? Artık bundan sonra ölüm yok. Cennetlik cennette kalacak. Cehennemlik de cehennemde kalacak. Artık dönüşü yok. Artık ümitler kesilecek. Bir münadi şöyle seslenecek. Ya ehlel cenneti la mevt. Ey cennetlikler, artık ölüm yok. Ve ya ehlen nari la mevt. Ey cehennemlikler, artık ölüm yok. Feyezdadu ehlul cenneti farahan ila farahim. Artık cennetlikler sevinçlerine daha çok sevinecekler. Zaten cennete girmek bir sevinçti ama bunun sonsuzluğunu orada görmek daha bir ayrı sevinç olacak. Ancak cehennemlikler de hüzünlerine bir hüzün daha katılacak. Buhari hadisinden okudum size. Artık sonu yok. Düşünebiliyor musunuz? Dünyayı düşünün. Koca dünya. İçi buğday dolu olsa, her 5 senede bir kuş gelse, o buğdaydan bir tane alsa ve o buğdaylar dünyada bittiği zaman cennetlikler cennetten çıkacak, cehennemlikler de cehennemden çıkacak dense, emin olun cennetlikler üzülür, cehennemlikler de sevinir, bayram eder. Niye? Bir son var. Ama düşünün, bu son yok. Böyle bir şey yok. Ebedilik var. Ebediliği bizim aklımız almıyor çünkü doğduk. Her şeyin doğduğunu gördük. Her şeyin sonradan olduğunu gördük. Her şeyin sonun olduğunu gördük. O yüzden anlayamıyoruz ebedilik nasıl bir şey. Ama ebedilik var. Ebedi bir Allah'ımız var Celle Celaluhu. Ve ebedi kılacağı bir cennet ve cehennem var. İşte burada onun hazırlıkları yapılıyor. Nereye gideceğimizi kendimiz seçeceğiz. Ama oraya, ama buraya. Allah Teala hepimizin sonunu cenneti ve cemal eylesin. Amin.